Bugün Tişrin Barajı çevresinde bir kez daha S D G ve Şam ordusu arasında drone ve top atışlarının kullanıldığı şiddetli bir çatışma yaşandı. Şimdi bu çatışmaya dair herhangi bir taraftan şu ana kadar bir açıklama gelmedi. Ancak bugün Mazlum Abdi'nin hem İngiltere Başbakanı hem de İngiltere Savunma Bakanı'na bir mektup yazdığı belirtildi. Şimdi Notre Press'in aktardığına göre İngiltere'de İşçi Partisi bir konferans düzenliyor ve bu konferansa İngiltere Başbakanı ile Suriye Demokratik Meclisi'nin temsilcileri davet ediliyor. Ve tam burada Suriye Demokratik Meclisi'nin temsilcileri İngiltere Başbakanı'na Mazlum Abdi'nin mektubunu teslim ediyor. Ve Notre Press'in aktarmış olduğu haberinin ayrıntılarında mesajda Suriye geçiş hükümetine on Mart Anlaşması'nın hükümlerine tam olarak uyması ve maddeleri seçmeci biçimde ya da yanlış yorumlamadan uygulaması çağrısı yapılıyor. Ve Orta Doğu işlerinden sorumlu eski bakan ve İngiltere Parlamentosu üyelerinin katıldığı oturumda Mazlum Abdi ile Ahmet Şara arasında imzalanan anlaşmanın siyasi çözüm için umutları canlandırdığı vurgulanıyor. Ancak Suriye Demokratik Meclisi'nin Kamu İlişkileri Eş Başkanı Hasan Muhammed Ali bu oturumda yapmış olduğu konuşmada geçiş hükümetinin özellikle askeri güçlerin entegrasyonu maddesinde yükümlülüklerinden geri adım attığını ve anlaşmayı yanlış yorumladığını belirtiyor. Ve daha sonra Suriye'ye ilişkin görüş alışverişleri bu konferansta sürüyor deniliyor. Ve S D G ile E N K S'nin ortak belirlediği heyetin üyesi Süleyman Oso da bugün çarpıcı açıklamalarda bulundu. Şimdi Süleyman Oso Şafak Haber Ajansı'na konuşmuş ve diyor ki Kürt meselesi Suriye'yi yeniden inşa etme çabalarında ele alınması gereken merkezi ulusal bir meseleyi temsil etmektedir. Ve hükümeti ayrılıkçılık veya ihanet söylemini terk etmeye davet ediyoruz. Ve Kürtlerin onlarca yıllık ötekileştirmeden muzdarip olduğunu kabul etmek ciddi ve kapsamlı bir ulusal çerçeveyi zorunlu kılmaktadır. Adil çözüm, Kürt halkını tam olarak kapsayan gerçek bir ulusal ortaklık anlamına gelir. Kalıcı herhangi bir siyasi uzlaşma Suriye yönetiminden açık bir taahhüt gerektirir. Başkan Ahmet Şara'nın Kürtlerin anayasal haklarını destekleyen son açıklamalarını memnuniyetle karşılıyoruz. Ancak bunlar Kürtlerin haklarını güvence altına almış asli bir halk olarak Açık anayasal tanımlamasıyla sonuçlanacak pratik adımlar olmadan yeterli değil diyor. Ve aslında S D G ve P Y D'nin dışında E N K S'de Ahmet Şara'ya çağrıda bulunarak sözlerinin devamında derhal aslında bizim taleplerimize bunlar ayrılıkçılık ve ihanet tabirlerini e, terk etmeye çağırıyoruz diyor. Şimdi burada aslında hani anayasal başlıklar ve diğer konuların konuşulabileceğini söylüyor E N K S'de. Daha doğrusu E N K S ve P Y D'nin belirlemiş olduğu ortak heyetin üyelerinden Süleyman Oso. Ama şey var, yani burada E N K S ve P Y D aynı noktadan Ahmet Şara yönetimine tepki gösteriyor. O da bizim taleplerimize bunlar ayrılıkçı, bunlar bölücülük, bölücü ya da bunlar işte farklı e, ihanet söylemlerinde bulunarak diye hani suçlamalarda bulunmayın diyor. Şimdi Süleyman Oso'nun bu açıklamalarını da bir kenara bırakalım. Çünkü uluslararası koalisyon dün ilk kez Deir ez-Zor'un bazı kasabalarında devriyeler gerçekleştirdi. Hatta bu devriyelerin görüntüleri, yani video görüntüleri de fotoğrafları da paylaşıldı. Şimdi uluslararası koalisyona ait bir konvoy e, hava desteğiyle beraber Deir ez-Zor'un doğu kırsalındaki Al-Kisyah beldesine girdi denildi ve konvoyun güvenlik devriyesi art, attığı belirtiliyor. Ancak dün gece saatlerinde S D G yapmış olduğu açıklamayla IŞİD'e yönelik bir operasyon vardı diyor. Ve Reuters'ta bugün geçmiş olduğu haberde A B D Irak'ta güç, güç azaltmaya ve Suriye'ye odaklanmaya başlıyor dedi. Şimdi Reuters'ın haberinde A B D'li bir yetkili bir açıklama yapıyor. Şimdi Reuters, A B D Savunma Bakanlığı Irak'taki kuvvetlerini azaltmaya başladığını ve odağını Suriye'deki terörle mücadele çabalarına kaydırdığını duyurdu denildi. Ve A B D kuvvetlerinin çoğu Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimine, yani o bölgede konuşlanacak ve bir A B D'li yetkili Suriye'deki güç azaltma planları şartlara bağlı olup henüz fiili bir değişiklik yapılmadı çıkışında bulunuyor ve Bağdat, Irak'taki örgüt kalıntılarına karşı yürütülen çabaların liderliğini üstlenecek deniliyor ve Washington örgüt savaşçılarının Suriye'deki varlığını sürdürmesinden ve cezaevlerinde tutulan binlerce kişinin firar etme olasılığından endişe duyuyor deniliyor ki Washington'da daha sonra bir açıklamada bulundu. Bu haberin özeti aslında şu şekilde, daha yalın haliyle anlatmak gerekirse A B D Irak'taki güçlerini çekecek ve bu Irak'tan çektiği güçlerinin bir bölümünü Suriye'ye, bir bölümünün de hatta en önemli dörtte üçlük bir gücünü de e, Erbil'e, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimine konuşlandıracak. Ve hem Erbil'deki aslında sürece odaklanıp Suriye'ye de ağırlık vermeyi düşünüyoruz diyor. Yani aslında Suriye'deki etkinliğini daha da arttırmayı hedefliyor A B D. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün bazı açıklamalarda bulundu. Daha doğrusu Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama yılı açılışında bir konuşma yaptı. Konuşmasında e, DEM Parti'ye de teşekkür etti. Sırrı Süreyya Önder'e rahmet e, diledi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve daha sonra konuşmasının bir bölümünde Suriye'ye değindi ve S D G'nin ismini anmadan e, bazı uyarılarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, şimdi Türkiye Suriye'de bir dejavu yaşanmasına izin vermeyecek ifadelerini kullandı ve sözlerinin devamında da
En başından itibaren Suriye'nin toprak bütünlüğünü güçlü şekilde destekliyoruz. Bugün de Suriye'nin bölünme planlarının en güçlü şekilde karşısındayız. Gerek Suriye'nin toprak bütünlüğünü temin etmek, gerekse sınırlarımızın ötesinde herhangi bir terör oluşumunu engellemek amacıyla diplomasinin tüm kanallarını devreye almış durumdayız. Bu kanalları kullanmayı sabırla, samimiyetle ve sağduyuyla sürdürüyoruz. Diplomatik girişimler cevapsız kalırsa Türkiye'nin pozisyonu da politikası da bellidir. Türkiye Suriye'de bir dejavu yaşanmasına izin vermeyecektir. Bu ilkeli tavrımız Kürt kardeşlerimiz dahil Suriye halkının aleyhine değil, tam tersine onların lehinedir. Bölgemizi terör belasından kurtarmaya dönük bir tavırdır. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Türk, Kürt, Arap, Sünni, Şii, Alevi, Nusayri, etnik köken, dil, mezhep ayrımı yapmadan hepimiz ortak bir geleceğin yolcularıyız. Bu yolculukta bizim ezeli ve ebedi kardeşliğimiz evelallah her türlü engeli aşacak kudrettedir. Aklı selimle hareket edildiğinde bin yıllık ortak maziden beslenen bir gelecek tasavvuruyla yaklaşıldığında evelallah her sorunu çözer, her oyunu bozarız.
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan S D G ve Şam arasında yürütülen müzakerelerde sabırlı bir şekilde bekliyoruz. Diplomasiyi seçiyoruz. Ancak bu olmazsa yani seçeneksiz de değiliz diyerek bir operasyon sinyali veriyor. Şimdi Suriye Enformasyon Bakanı Hamza El Mustafa da S D G ve Şam hükümeti arasında varılan anlaşmanın yıl sonuna kadar olumlu sonuç alınmasını beklediklerini belirtti. Olumluyuz, pozitifiz diyor Enformasyon Bakanı Suriye'nin. Tabi Al Arabiye'ye verdiği demeçte Al Arabiye muhabiri yani Mazlum Abdi'ye e, şimdi Genelkurmay Başkanlığı ya da Savunma Bakanlığı konusunda bir teklifte bulundunuz mu gibi bir soru soruyor ve İlham Ahmet'in açıklamalarını aslında gösteriyor. E, şimdi Suriye'nin Enformasyon Bakanı e, Mazlum Abdi'ye yönelik teklif iddiasına tamamen iddialardan ibarettir, gerçeği yansıtmamaktadır diyor. Şimdi Suriye'de bugün eski İçişleri Bakanlığı binası da çöktü. Şimdi bunu niye aktarıyorum? Çünkü çok önemli bir yere geleceğim. Bir bilanço tablosu var çünkü. Şöyle görüntüleri ekrana getireyim. Şimdi e, Şam şehir merkezindeki Merce Meydanı'nda bulunan eski İçişleri Bakanlığı binası olan Saraya binasındaki geçtiğimiz ay bu binada bir yangın çıkmıştı. Şimdi bu tavanlarında bugün kısmi bir çökme gerçekleşmiş bugün ve çökme e, yani çökme nedeniyle on bir iş, on bir kişinin yaralandığı belirtiliyor ve hala çöken aslında tavanın altında işçilerin kaldığı da aktarılıyor. Şimdi iki kişinin cansız bedenine ulaştığı da aktarıldı biz programa girmeden önce ve hala aslında göçük altındaki işçilere ulaşıldığı da belirtildi, belirtildi resmi makamlarca. Şimdi Eylül ayında, bakın sadece Eylül ayında, Ekim ayına yeni girmemize rağmen hemen bu istatistikler bugün paylaşıldı. Hem Suriye İnsan Hakları Gözlemevi hem de diğer Suriye'deki İnsan Hakları örgütleri bu raporu açıkladı. Şimdi Suriye'de Şam hükümetine bağlı bölgelerde bu geçtiğimiz Eylül ayında şiddet ve çeşitli suçlarda artış yaşanarak tam iki yüz altmış iki kişi, daha doğrusu iki yüz altmış yedi kişi hayatını kaybetmiş durumda. Sadece Eylül ayında Suriye'de, yani bu çatışmalar olabilir, işte bir e, kadın cinayeti olabilir, işte bir soygun nedeniyle güvenlik güçleriyle o soyguncular arasında çıkan bir çatışmanın rakamı olabilir. Yani Eylül ayında genel olarak tam iki yüz altmış yedi kişi Suriye'de hayatını kaybetmiş durumda ve Suriye İnsan Hakları Gözlemevi ile diğer insan hakları örgütleri yapmış oldukları açıklamalarda e, Baas rejiminin devrilmesinden bu yana Suriye'deki insan hakları ihlalleri konusunda hiçbir şeyin değişmediğini belirtiyor.
Ve ayrıca bugün A B D ve Katar arasında da bir koruma anlaşması imzalandı. Ee, A B D ile Katar arasında Donald Trump'ın imzasıyla bir kararname çıkarıldı. Şimdi Katar'a yönelik bir saldırı, herhangi bir saldırı A B D'nin güvenliğine tehdit olarak kabul edilecek ve A B D buna göre bir tutum alacak. Yani Donald Trump'ın imzalamış olduğu kararname bu şekilde ki Beyaz Saray'dan yazılı bir açıklama da geldi bugün bu kararnameye ilişkin ve Katar'a yönelik dış saldırıların devam eden tehditleri hatırlatılan kararnamede A B D'nin politikası Katar'ın güvenliğini ve toprak bütünlüğünü dış saldırılara karşı garanti altına almaktır ifadeleri kullanılıyor. Ve kararnamede A B D'nin Katar'ın toprağına, egemenliğine ve kritik altyapısına yönelik herhangi bir saldırıyı A B D'nin barış ve güvenliğine yönelik bir tehdit olarak değerlendirileceği belirtildi. Ve kararnamede ayrıca Katar'a saldırı durumunda Washington'ın A B D ve Katar'ın çıkarlarını savunmak için barış ve istikrarı yeniden sağlamak için diplomatik, ekonomik ve gerekirse askeri olmak üzere tüm yasal ve uygun önlemleri alacağı vurgulanıyor. Yani aslında Katar'a Donald Trump bir güvence veriyor. Bir kez daha İsrail size saldırmayacak diye. E saldırırsa beni karşısında bulur diyerek Katar'ın e, yani İsrail'e yönelik bakış açısını yumuşatmaya çalışıyor Donald Trump ve elbette ki A B D çıkarlarına karşılık da bir zarar gelmemesi için böyle bir adım atıyor. İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi'nin de A B D'nin özel temsilcisi Steve Witkoff'a Avrupalı bakanların dahil olacağı bir doğrudan görüşme önerdiği, ancak Witkoff'un yani A B D tarafının bunu kabul etmediği bildirildi ki İran tarafından resmi olarak açıklandı bu. Ee, İran'da tabii Avrupa'ya, Avrupa'ya da meydan okumaya devam ediyor. İran Devrim Muhafızları bugün yapmış olduğu açıklamalarda Avrupa'nın İran'ın füze kapasitesini kısıtlama taleplerine karşılık olarak füzelerin menzili Tahran'ın gerekli gördüğü herhangi bir noktaya kadar arttırılacak dedi. İran Devrim Muhafızları da yapmış oldukları açıklamada yani Avrupa e, İran füzelerinin menzilini kısaltsın, işte müzakereye ilişkin şunu şunu yapsın derken İran'da biz o füzelerin menzilini arttırmaya devam edeceğiz. Uranyum zenginleştirmekten de vazgeçmeyeceğiz demeye devam ediyor. İşin özeti ve bugünün özeti de bu şekildeydi. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için e, özellikle katıl butonundan bizlere üye olabilir, beğeni butonu tuşuna basabilir, kanala abone olabilir ve abone olduktan sonra bildirim zilini tüm olarak işaretleyebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.